Selamlar arkadaşlar. Yine güzel bir konuyla karşınızdayım. Exception listi. Yani daha sonra alabileceğiniz exception'ların e, listesi arkadaşlar. Bu önemli çünkü çok farklı hatalar alıyoruz ve bu hataları yönetmeyi bilmemiz gerekiyor. Bu hataların ne demek olduğunu aynı zamanda eğer bir hatamız varsa onu çözmek için de veya bir exception'da yakalayacaksak da onun neye göre hangi durumlarda karşımıza çıkacağını bilmemiz lazım. Şimdi access into null hatası çağırmadığınız, burada çağırmadığınızdan kastım mesela bir cursor arkadaşlar. Cursor'u açmamışsınız mesela. Open'la beraber açmamışsınız. Veya bir e, array tanımlamışsınız. Bu array'in içerisinde e, şey yapmamışsınız. E, data yüklememişsiniz. Boş da olsa bir şey çağırmamışsınız. Bu tip bir durumda çağırmadığınız bir objeye atama yaptığınız e, için ona bir atama yapmanızı bekliyor sizden. Atama yaparsanız bu sorun çözülecektir. Case not found hatası, case ifadesi içerisinde bir when sağlanmadı ve else'iniz yok sizin. Eğer bir else'iniz olsaydı kurtaracaksınız bu arada. Dolayısıyla case when'li yapılarda bir else diye yazmakta e, mahsur yok arkadaşlar. Collection is null. Çağırmadığınız bir collection'a atama yapıyorsunuz. Demin bahsettiğim array örneği mesela. E, cursor already open, açık olan bir cursor'ı bir daha bir daha açmaya çalışıyorsunuzdur. Ve o cursor kullanımda olduğu için size bu hatayı fırlatıyordur. Follow index dediğimiz unique index olan bir tabloya duplicate veri atmaya çalışıyorsunuzdur. Bunu D M L işlemlerinde insert yaparken karşınıza gelecektir. Invalid cursor ise ya bu cursor'ı açmamışsınızdır e, ya da e, hatalı bir cursöre gitmeye çalışıyorsunuzdur. Invalid number sayıya dönüştürmeye. Şimdi Oracle kendisi autocast şeyi var arkadaşlar. İşte sayıdan e, yazıya, yazıdan sayıya çevirebiliyor. Bir sıkıntı yok ama e, örnek veriyorum ki siz gittiniz, işte bir sütun var. E, bir, iki, üç değerlerine sahip ama varchar tanımladınız. Okey, bunu autocast yapıyor. Ama içine bir anda da Hüseyin koydunuz. Bu arada mesaj sesi benden geliyor arkadaşlar, özür dilerim. E, düşünün ki siz buraya kalktınız, Hüseyin yazdınız o sütuna. Bunu tabii ki sayıya dönüştüremeyeceği için hata alacaktır. Login denied zaten user veya password hatası aldığınızda oluşuyor. No data found, select into sonucu variable'e hiçbir data gelmezse alacağınız bir hata. Çünkü biz select into'nun içerisinde ne yapıyoruz? Variable'a bir değer atamaya çalışıyoruz. Eğer bir hata dönmezse bize hata fırlatıyor. Ee, not logged on hatası Oracle'a bağlanmaya çalışıyorsunuzdur. Daha sonra bağlı değilsinizdir. Bağlanmadan çalıştırmaya çalıştığınız için hata fırlatıyordur size. Program error genel bir hata. Herhangi kodunuzun herhangi bir yerinde hata var demek arkadaşlar. Row type mismatch, cursor'unuzun içerisindeki sütunlarla gelen değerler farklı arkadaşlar. Bu hatayı alıyorsunuz.
Storage error ise ya memory'niz doldu ya memory'nizdeki variable bir şekilde salındı. Ne demek bu? E, düşünün işte ortak e, isimle yarattığınız bir cursor var. Farklı farklı prosedürlerden çağrılıyor. E, zaten openken bir anda diğer tarafta işi bitti diyelim ki close etti. Bu durumda ne oldu? Sizinki de yarıya kaldı ve storage error'ı verdi size. E, subscript beyond count hatası collections'daki indeksten büyük bir indekse gitmeye çalışıyorsunuz. Yani biz işte variable, mesela veriyi tanımladığımız zaman ne yapıyorduk? on tane e, değer alabilirsin sen diyorduk. İşte yüz tane değer alabilirsin gibi baştan tanımlıyorduk. Siz yüz bire gitmeye çalışırsanız bu hatayı alacaksınız. Outside limit hatası alırsanız da kurallara uygun olmayan, yani eksi bir, eksi on, eksi yüz gibi e, bir e, indekse gitmeye çalışıyorsunuzdur. S I S invalid row I D'de ise yazınızı row I D'ye dönüştürememiştir. Row I D e, bir satırı ifade eden unique bir key oluşturmak için kullanılıyor. E, ama e, burada row I D'ye dönüştüremezse bu hatayı görebilirsiniz. E, timeout on resource e, süre aşımı zaten. E, too many rows özellikle select into'da, yani zaten select into'da karşımıza çıkıyor. Eğer select into'ya e, birden çok satır dönüyorsa bu hata fırlatıyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz zaten select into'da da anlatmıştım. Select into içerisinde her zaman sadece bir satırlık bir veri döndürmeye çalışmalıyız. Value error yine çok kapsamlı, birçok hatadan karşımıza çıkabilir ama <clears throat> genellikle tip hatası arkadaşlar. Zero divide ise bir değeri sıfıra bölmeye çalışıyorsunuz, zaten söyledim. Others aslında bir hata değil, hatalar grubu. Yani siz dediniz ki when buysa, when şuysa ona göre bir kod bloğu yazdınız. Bunların dışında bir hata gelirse de, yani case when'in else'i gibi düşünün bunu. Bir hata gelirse de git şunu çalıştır gibi yazdığımız aslında bir exception arkadaşlar. Bunları bilmek önemli. Ee, o yüzden e, umarım faydalı olur. Karşınıza çıkarsa hızlıca çözersiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.